Evet arkadaşlar, cümleten hayırlı akşamlar. Hala altı Ekim Cuma günündeyiz. Şimdi neredeyiz? Macaristan'ın başkenti Budapeşte'den geçiyoruz. Yine Tuna boylarından bir serhat şehri. Ecdadımızın zamanında yine fetih ettiği dönemdeki adıyla Budin. Şimdi Macaristan'ın başkenti Budapeşte. Etrafında ya biraz içinden geçiyor, biraz kenarından geçiyor. Bir çevre yolu var. Oradan geçiyoruz. Ondan sonra yolumuz nereye doğru gideceğiz? Viyana'ya doğru, Avusturya Viyana'ya doğru devam edeceğiz. Oradan da yarın öğlende Suben, Alman sınırındaki Suben'e varıp gümrük açtırmaya, daha doğrusu gümrük evraklarını vermeye niyetliyim. Gümrük pazartesi günü açılacak. İki gün orada yatacağız. Çünkü devlet daireleri hafta sonu kapalı. Ya bırak sekseni, kim seksenle gidiyor ya. Önce Macaristan'ın Avusturya sınırında Hegyeshalom diye bir yer var. Oradan şey alacağız. Mazot alacağız. AdBlue alacağız. Sonra da Viyana'ya doğru devam edeceğiz. Viyana'daki bir sevdiğim bir akraba gibi yani abimden biraz üşütmüştüm. Kızı eczacı. Birkaç parça hap istedim. Şeyin kenarında, e, otoban Viyana'nın kenarından geçiyor. Orada bir yere getirecek. Ondan hapları alacağım. Oradan da sürüşümün yettiği kadar sürüş yapıp ondan sonra da istirahat edeceğim. Şimdi bizim tırcı amcaların çoğu yatışa geçtiği için yollar boş. Gündüzleri burada <coughs> tırlar tampon tampona gidiyor. Ya anlatayım. Macar gümrüğüne Sırbistan'dan Macaristan'a geçmek için saat gümrük yerine, yani sınır kapısına otuz kilometre kara yerde durdum, gece yattım. Bu sabah kalktım saat sekiz buçuk muydu? sekiz on geçiyordu, hareket ettim. Sırbistan'dan Macaristan'a geçtiğimde akşam saat on sekizdi. Yani neredeyse on saatte geçtim. Zaten beş kilometreden kuyruğa girdim. iki saatte içeride evrakların Hazırlanmasını bekledim. Bu arada da başıma ne geldi? Bu arada da başıma tuhaf bir olay geldi. Şimdi Macaristan gümrüğü burada şeyden geçerken, Röszke'den, Sırbistan'dan Röszke'ye geçerken tuhaf bir şekilde bazı evraklar istiyor. Lan elim ağrıdı. İşte bunlar ne? Roder denen uygunluk kağıtları dorse ve çekicinin. Dorsenin sarı kağıdı diye bir kağıt var o. Çekicinin de yeşil kağıdı diye Euro altı normuna uygun olup olmadığını denetleyen bir kağıtlar, onu istiyor. Ben bir önceki seferde Alman'dan Türkiye'ye dönerken yine bu kapıdan geçtim. Yine aynı evrakları verdim gece. Lan öyle kafam karışmış. Çekicinin o yeşil kağıdını Dorse'nin dosyasında bir göze koymuşum. Tabii bu dorseyi de ben Hamza Bey'le değiştirdim, başka dorse aldım ya. <coughs> Dorse'nin de evraklarını gelen şoföre verdim. Benim çekicinin yeşil kağıdı Dorse'de Türkiye'ye gitmiş. Ulan buraya geldik. Evrak vereceğiz, çekicinin yeşil kağıdı yok. Lan ne yapsam ne etsem. Google Translate'e Macarca yazdım. Dedim ki ben dedim böyle böyle size anlattığım konuyu böyle kabaca özetledim. Orada dedim bırakmışım o kağıdı. Yanlışlıkla benim hatam. Ama dedim çekicim şeye uygun. Ne derler ona? Ee, hani sisteme uygun. Çünkü e, hani bunu nasıl ispatlayabilirim size? Ben geçen hafta da aynı kapıdan sizin memurlarınız aracılığıyla evrağımı gösterdim, geçtim. Bir problem yoktu. Aa bunlar da dedim dozvalamın fotoğrafları. İsterseniz dedim sistemden de kontrol edin. <coughs> Memur hoca hikmik yaptı. Dedim yani yemin ediyorum böyle oldu. Amirini çağırdı bu sefer. Sistemden geçmiş şeye baktılar. Baktılar ki evet çekici aynı çekici. Bu adam bu tarafa geçmiş, evraklarını vermiş. Tamam dediler ama bununla uğraşırken hem sıra hem bununla derdi anlatma falan. yirmi dakika falan buna uğraştılar. Bir buçuk iki saate yakında sadece böyle hastane sırası gibi ayakta sıra bekledik. Velhasılı kelam Macaristan'a böyle bir geçiş yaptık. Şimdi de şeye doğru ilerliyoruz. Ne onun adı? Ne onun adı? Viyana'ya doğru, Avusturya sınırına doğru ilerliyoruz. Dört tane muz yedim. Bir tane High Life yedim. Su içtim. Sabah bir çay içtim. Onunla duruyorum. Viyana'ya varacağım. Eğer ölmeden varırsam orada bir şeyler yiyeceğim. Açım çünkü ilaç içtim. Başım çok ağrıyor.
Ya bu şeyde hastalık kötü. <laughs> Sabah sırada kendi kendime ingildiyorum. Ee, ıh falan yapıyorum. Lan sonra da dedim ki kendi kendine nazını çekecek biri olmayınca inilemenin de dedim bir şeyi yok. Bir tadı yok. İnlemeyi de bıraktım. Evet, camım çok kirli. Mazot aldığım yerde temizleyeceğim. Bu da altı Ekim iki bin yirmi üç Cuma akşamından Türkiye saatiyle on dokuz kırk altı. Bunu hemen yayınlayacağım. on dokuz kırk altıdan Macaristan Budapeşte'den bir hatıra videosu olarak kalsın izleyen arkadaşlara. Herkese hayırlı günler dileyelim o zaman, değil mi? Ne diyelim başka? Başka bir şey yok. Şimdi gece karanlık olduğu için iyi çekim yok. Ee, <coughs> gerçi fena da gözükmüyor ama. <coughs> Durumlar böyle güzel kardeşlerim. Allah'ım sana şükürler olsun. Hastalık kötü ya. Nasıl üşüttüm kafayı? Vallahi ben de anlamadım. Haydi cümleten Allah'a emanet.